Üzerim üç katı falan yok. Uyduruyorsun. Hayır. Üç katı yok. Başlak, belediye otobüsü ben, ya. Ben belediye güldürür, otobüsü ben olmaz. Ben bir yani ben ben Belediye otobüsü yok. üç katı olmaz. Sen Başkan. İstanbul Başkan. Sayın Başkan. %40 ama yüzde 40 zam yaptı. Geçen Üç sene, değil. Hayır geçen sene 6 el bu sene ne kadar öderdik? 15 lira. Yok. Neden? 16. Bak. Yani ya 16 ya 16 lira. Yok. Tere. Yok. Sen, ya Gökçen Ama kurban olup yanlışım var. Bizim e, belediye otobüslerine zam oranımız yüzde 40. Bak yüzde evet. bir sene içinde işte yüzde 40 zam yaptı. Ben. Arayın bakayım İETT'yi bana. İETT genel müdür. E, Önümde, de, biletimiz üç buçuk O yine çok geldi. Bir daha uzun bir süre geçti. Tamam. Peki yedi yani üç, üç, üç neydi dedin? İki bilet olunca 15 geliyor. Hayır hayır. Üç küsür dediğin, üç küsür dediğin bir sene önceki fiyattı. E, evet. Ve iki bilet olunca ne oluyor? Yedi küsür mü oluyor? Ne oluyor? E, Çift küsürler, şimdi küsür. Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani iki buçuk, iki Çok uzun Evet. Sizin de bu yüzde yüz zam gibi görünüyor şu an söylediğin rakam. Ne kadar bir vakit var sence? Yani ben şimdi zam tarihlerini hatırlayamadığım için. Yani, yani 7 küsürden 15 beş küsüre çıktı. Bir seneyi biraz geçmiş olurdu. Biz bu Nisan'da bir zam yaptık. Doğru mu? Daha önceki zam ne zamandı? Evet. Tamam. Ondan önce de geçen yaz bir zam yaptık. Tamam. Ee, o zaman bir önceki boşlukta diyelim 3 küsürdü, şimdi 15 küsür oldu. Şey pardon, 7 e, küsürdü, 15 küsür oldu. Peki. Peki.